Yaşlı bir adam tekerlekli sandalyesinden düşmüştü. Yerde çırpınırken yoldan geçen fakir bir küçük kız onu fark etti. Adam yalvardı. "Kızım, lütfen bana yardım et. Lütfen onu geri ver." Kız durdu ve etrafa saçılmış paraları toplamaya başladı. Adam tekrar yalvardı. "Lütfen bana yardım et, geri ver." Kız bütün paraları topladı ve ona uzattı. Adam derin bir nefes aldı. "Teşekkür ederim. Bir kez daha yardımına ihtiyacım var. Beni tekrar tekerlekli sandalyeme oturtabilir misin? Sana çok minnettar olurum. Adın ne?" Küçük kız dikkatlice adamı tekrar sandalyesine oturttu. Utangaç bir gülümsemeyle cevap verdi. "Benim adım Lara." Sonra elini uzatıp yavaşça sordu. "Amca, bana biraz su verir misin? Çok susadım." Adam ona şişesini uzattı. "Al yavrum, senin olsun." "Tamam, ben gidiyorum amca, hoşça kal," dedi Lara neşeyle el sallayarak uzaklaştı. Yaşlı adam onu ilgiyle izliyordu. Tam o sırada yardımcısı Victor geldi. "Victor," dedi yaşlı adam. "Rica etsem yerdeki ekmeği alır mısın?" Victor ekmeği aldı ve adama verdi. Adam devam etti. "Şimdi beni söylediğim yöne doğru it. Çabuk ol. Bana yardım eden kızı bulmam lazım." Victor sandalyeyi itmeye başladı. İleride koşan Lara'yı gördüler. Adam işaret etti. "Onu takip et. Bana yardım eden o kız. Şu kapıyı çalan o." Kapıyı sert bir kadın açtı ve bağırdı. "Getirdiğim para nerede? Nerede o?" Lara utangaçça su şişesini uzattı. "İşte bir şişe su." Kadın alayla güldü. "Benim evimde su yok mu sanıyorsun? Aklını mı kaybettin çocuk? Sana defalarca söyledim. Para getirmezsen burada kalamazsın. Anladın mı? Şimdi defol git." Kadın Lara'yı itekledi. Uzaktan yaşlı adam seslendi. "Lara, bana öyle demiştin değil mi? O kadın sana neden böyle davranıyor? O senin annen değil mi?" Lara'nın gözleri doldu. "Çünkü para getirmedim. Ama o benim gerçek annem değil." Yaşlı adam başını salladı. "Hiçbir anne çocuğuna böyle davranmamalı. Ama merak etme. Sen bana yardım ettin. Şimdi sıra bende. Ekmeğini de orada bırakmışsın. Al bakalım." "Teşekkür ederim amca," dedi Lara sessizce. "Gerçekten bana yardım edecek misin?" "Tabii ki," dedi yaşlı adam gülümseyerek. "Nasıl yapacağımı göreceksin." Sonra Victor'a döndü. "Telefonumu getir." Yaşlı adam bir telefon görüşmesi yaptı ve kısa süre sonra sahne değişti. Lara yine aynı kapıyı çaldı. Kadın sinirli bir şekilde dışarı çıktı. Ama bu kez yaşlı adam da oradaydı. Sert bir sesle konuştu. "Bu küçük kızı çalışmaya zorladığını gördüm. Bu yaptığın yanlış hanımefendi." Yakınlarda saklanan bir polis memuru öne çıktı. Kadın bağırdı. "Sen hiçbir şey bilmiyorsun yaşlı adam. Benim işime karışma. Çocuk yetiştirmenin ne kadar zor olduğunu biliyor musun? Git buradan." Ama Lara titreyerek bağırdı. "Beni dövüyorsun da." Kadın elini kaldırıp bir daha vurmak istedi. Fakat polis onun elini havada yakaladı. "Yeter. Bunu yapmamalıydın. Benimle gel." Polis kadını götürdü. Yaşlı adam korkmuş kızı sakinleştirdi. "Lara, sakin ol. Artık güvendesin. Çok teşekkür ederim," dedi Lara kısık bir sesle. Sonraki sahnede yaşlı adam Lara'yı sıcak ve huzurlu bir eve götürdü. "Senin için özel bir hediyem var," dedi nazikçe. "Gel, kendin gör. Umarım beğenirsin." Kapıyı açtı. İçerisi oyuncaklarla, kıyafetlerle ve rahat bir yatakla doluydu. Lara'nın gözleri sevinçle parladı. Yaşlı adam gülümsedi. "Bunları sana verebildiğim için mutluyum. Evlat edinme belgeleri biraz zaman alacak ama yakında her şey resmi olacak. Şimdilik burası senin evin. Bunların hepsi senin. Bugüne kadar elinden alınan mutluluğu artık yaşayabilirsin." Lara mutlulukla oyuncaklarla oynamaya başladı. Kahkahaları odada yankılandı ve geriye şu soru kaldı. Yaşlı adam doğru olanı mı yaptı? Ve bu küçük kız iyiliğinin karşılığını sonunda aldı mı?